Burhan.
Taşınmıyorum oğlum. Hasta etme adamı ya. Burada...
O değil oğlum, gel buraya.
Yarın Bursa'ya gidiyor musunuz? Ben de gelebilir miyim?
Annemi ziyarete mi?
Ya ucuz havlu almaya ama İfot da olabilir.
Bakarız bakarız. O değil de bu Makbule'nin durumu nedir Burhan? Ne olacak bu kızın hali ya? Bu Çin malı Kadir İnanır İzzet var ya.
He.
Onunla böyle tıkır tıkır fıkır fıkır ah badem şekeri falan.
Badem şekeri mi?
He, bayramdayız ya, badem şekeri iyi gider diyorum. Oğlum uyan artık ya. Biraz erkek ol, maço ol ya. Eski kocayla böyle bir laubalilik, bir samimiyet. Olaya hakim olsana.
Ya ne bileyim ben ne yapabilirim ki Makbule'ye ya? Yaba gibi elleri var. Kaldırıp pencereden atar diye korkuyorum ben, ürkütüyor yani.
Belanı vermesin. Makbule'ye değil oğlum. İzzet'e dikleneceksin.
He.
İkide bir çıkıp gelmeler. Evin çivisi çıkmış. Rahatsız oluyorum. Sen diklen, bas fırçanı. Arkanda ben varım kardeşim.
O zaman bir havasını alayım şunun ya ben. Ne demek ya? Bir defa sen benim sözlüme nasıl gecelik mecelik satarsın transparan şeyler. Allah bilir prova yaparken orasını burasını da ürülüyordur. Ahlaksız, terbiyesiz. Doldum şimdi.
Aferin. Ben arkandayım.
İyi hadi görüşürüz. Ay inanmıyorum ya. Bunların hepsi 20 YTL mi tuttu yani şimdi?
Sana o kadar olur.
Ay hem kaliteli hem hesaplı biliyor musun? Giyince etrafı yakacaklar, cepleri hiç yakmayacaklar. <laughs> Nasıl benzetme ama?
Güzel.
Yalnız bunun açık mavisini istiyorum. Ben ona taktım. Ayarlarsın değil mi İzzetciğim?
Bakarız.
<laughs> Gerçekten benim çok hoşuma gitti açık mavisi. Böyle clean bir havası var. Ona taktım bayılıyorum yani.
Hadi eyvallah.
Seninle çalışmak zevkti. Teşekkür ederim. Yarın görüşürüz.
Lan Burhan. Hani fırçalayacaktın herifi, kovacaktın?
Ama batan geminin malları bunlar. Yani evladiyelik görmüyor musun?
Lan sen nasıl bir adamsın ya? Lan sırf sana acıdığım için bu gece ütü odasına yatak yaptıracaktım. Vazgeçtim lan.
Neden?
Senin yatacak yerin yoktu ondan. Karaktersiz, prensipsiz. Lan biraz erkek ol ya. Biraz maço ol ya. Herifle güle oynaya alışveriş yapıyor. Neredeyse bir mavi pijama için herife kur yapacak. Lan ben olsam selam vermem be. Bu gece de salonda yatacaksın lan. Cibiliyetsiz.
Anneme alsam ben onu ya.
10 kağıda bırakırım abi.
Büyüksün hocam. Hemen şöyle takdim edeyim. Bana bak. Kışlık yeni mallar geldiğinde erkekler için falan önce ilk bize uğrayacaksın, tamam mı?
Bakarsın.
Hadi koçumsun. Hadi kardeşim.
Hayırlı alışverişler Volkan.
Sen ne zaman uyandın ya?
Yok yok. Gördüğüm kadarıyla asıl uyanık sensin. Maço karakterli, prensipli Volkan. İronik konuştum farkındaysan.
Ama bunlar çok kaliteli, çok hesaplı şeyler Burhan. Vatan geminin malları bunlar.
Bunu unutmayacağım. Burhan Altıntop'un hafızası fil hafızası gibidir. Yeri geldiği zaman sandukadan çıkartır, bugünü hatırlatırım sana.
Yeter be. Ulan Bursa'ya giderken sepet gibi seni de taşıyoruz yanımızda. Şükret birazdan, otur yerine.
He. Feribot kaçta kalkıyor lan?
Feribotta yer ayırtmayı unuttum. Arabayla gideceğiz. 2,5 saat gidiş, 2,5 saat geliş, 2 saatte orada kalırız. Akşam 7'de eve yetişiriz. Yalnız arabayı alırsak babam işkillenir. O yüzden duraktan taksi tutalım.
Duraktan Taksim'e. Oh shit.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa yakası.